Evet hocam, sizden bir son durum değerlendirmesi almak istiyoruz. Dün Bakan Koca da bir tweet attı. Ee, Kadir İnanır'ın şu anda entübasyon işleminin devam ettiğini, vücudu tolere bunu edemediği için e, bu işlemin devam ettiğini ama motor hareketlerinin de olumlu olarak seyrettiğini söyledi. Gelinen noktada şu anda son durum nedir?
Dün geceden itibaren iyi gelişmeler var. Bu sabah M R kontrolü yapıldı. M R'da e, sonuçlar iyi görününce uyandırılmaya karar verildi. E, anestezideki arkadaşlarımız hastamızı ekstübe etti. Şu anda e, ekstübe durumda.
Hı hı.
Bilinci açık, koopere, e, kendisine ulaştırılan selamlara karşı gülümsedi.
Hı hı.
E, motor hareketleri iyi, takip ediyoruz.
Hı hı. Bir yandan ek bir hastalığı olduğunu biliyoruz, akciğer hastalığı nedeniyle şu anda yoğun bakımda aynı zamanda bir fizik tedavi uygulandığını sağ tarafına özellikle ve sık sık sırtının sıvazlandığı bilgisini almıştık dün. Bu işlemler, bu tedaviler de devam ediyor mu?
Tabii ciddi bir travma geçirmiş oldu Kadir Bey. Ee, daha önceki bir beyin ameliyatı, akciğer ameliyatı var. Ee, öğrendiğimiz kadarıyla yaklaşık üç ay önce geçirilmiş bir e, akciğer enfeksiyonu var.
Hı hı. Hı hı.
Kronik bir sigara içicisi. İnşallah bu e, sigarayı da bırakmış olur bu vesileyle bundan sonraki hayatında.
Hı hı.
E, fizik tedavi yapılıyor. E, tabii ama bu süreç ilerliyor. Daha iyiye gidiyor her an.
Hı hı.
M R'daki görüntüler, radyolojik görüntüler de bunu destekliyor.
Hı hı.
E, acile ilk başvurduğu zamanki tabloda sağ e, tarafında bir tam bir felç tablosu vardı. Şu anda sağ tarafında hareketleri iyi e, ama daha da iyi olmasını bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, akciğerleriyle ilgili bir e, sıkıntılarımız var. Onunla ilgili gete-, e, gerekli tedbirleri alıyoruz. Çünkü multidisipliner bir ekip takip ediyor her an.
Bir konsey var galiba, değil mi hocam?
Evet, enfeksiyon hastalıklarındaki arkadaşlarla konsültasyonlar yapıldı ve antibiyotik tedavisine başlandı.
Hı hı.
Ciddi bir durum değil ancak tedbir amaçlı bunu yapıyoruz. Tabii daha erken uyanmasını umuyorduk biz de. Biliyorsunuz yirmi dördüncü evet, yirmi dördüncü saatin sonunda bir uyandırma süreci başlamıştı.
Şu an kırk sekiz saate geçmiş bulunuyoruz.
Biz de daha erken ekstübe etmeyi umuyorduk ancak arada bazı olumsuzluklar, tansiyon yükselmeleri oluyordu. O yüzden süreci biraz temkinli ve yavaş yürüttü arkadaşlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Sonunda bugün e, güzel bir şekilde ekstübe oldu ve iletişim kurdu.
Yani entübe değil artık.
Entübe değil, iletişim kurabiliyor.
Hı hı.
Eşini yanına aldık. E, kendisine bazı selamlar ulaştırıldı.
Hı hı.
Tepki veriyor. Fizik tedavisine devam edeceğiz. Birkaç gün yoğun bakımdaki tedavisi yine devam edecek. Çünkü e, Bu süreç bu.
Hı hı.
Yavaş yavaş ilerlememiz, tedbirli olmamız gerekiyor.
Şu anki iletişimi daha çok hareketleriyle o zaman, değil mi?
Evet, evet.
Hı hı.
Konuşma sürecini daha sonra bekliyoruz.
Evet.
Her şey yolunda gidiyor.
Konuşmasında bir e, felç durumu var mı? Konuşma bozukluğu sorunu olmuş olabilir mi?
Şu anda konuşması için yorgun diyelim Kadir Bey, biraz yorgun.
Kadir Bey'in de nasıldı? Hı hı.
Onu zamanla biz şu andaki belirtiler konuşmayla ilgili bir sıkıntı olmayacağını bize gösteriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla her şeyin düzelebileceğini umuyoruz.
Evet. Hocam dünkü açıklamalarınızda e, aslında hayat kurtaran o ilk yirmi dakikaya da e, ekibinizdeki hocalarımız dikkat çekmişti. E, şu da çok e, soruldu. E, Beykoz'daki evinden Ümraniye'deki hastaneye getirildiği için bu da çok düşünüldü. E, inme merkezinin olduğu bir hastaneye o anda başvurmak çok önemli ve hastanın yakınındaki kişilerin yanlış bir müdahale yapmaması, değil mi? O anda önemli olan.
Evet, bir defa yanında şansı yanında eşinin olması, ilk andan itibaren olayı iyi yönetmesi ve yüz on ikiye haber vermesi.
Burada Kadir Bey'in şansı neydi sizce? Hı hı.
Çünkü yüz on iki bu konuda tecrübeli, bakanlığımızın kriterleri var, e, inme merkezleriyle ilgili. Hastaya ilk ulaştıkları andan itibaren bir iletişim ağı oluşturuluyor. Gönderilecek en yakın hastane merkezi, inme merkezindeki hekim arkadaşlarla temasa geçiliyor ve oradaki ekip hazırlanıyor, hazır olarak karşılıyor hastayı.
Hı hı.
Bu süre Kadir Bey'in evden hastaneye ulaşma süresi zannedersem bir yirmi dakikalık bir süre.
Hı hı.
Oldukça kısa bir süre ambulansın ulaşıp hastaneye ulaştırması. Sonrasında tetkikler hızlı bir şekilde yapılıyor. Tomografi, M R ve pıhtı tespiti yapıldıktan sonra da hızlı bir şekilde işleme alınıyor.
Hı hı.
Endovasküler cerrahi e, girişim yapılıyor.
Hı hı.
Ve pıhtı temizlendikten sonra kontrol M R'larda temiz gözüktükten sonra bundaki, bundan sonraki süreç zaten klinik iyileşmeyi takibi.
Hı hı.
Ee, Biz burada tabii ne yapıyoruz? Yoğun bakımda süreci takip ettiriyoruz ki bir komplikasyon gelişmesin. Gelişirse anında müdahale edebilelim diye. Şu anda her şey yolunda gidiyor İnşallah.
Hı hı. Yoğun bir fizik tedavi süreci mi bekleyecek kendisini?
Evet, hastaneden özellikle taburcu olduktan sonraki aşama daha yoğun olacak. Hastanede e, şu anda yoğun bakım sürecini üç dört gün kadar belki e, süre sonra servise alacak duruma geleceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
Sizlerin de ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun hepimize.
Başka ekleyeceğiniz bir nokta var mı hocam?
İnşallah sigarayı bırakır. Sigara gerçekten e, zararlı, e, kronik obstrüktif akciğer hastalığı yapıyor. Şu anda biraz balgam e, sıkıntımız var. E, Onu bu vesile olmuş olur inşallah sigara bırakmasına.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler.